22 yaşındaki Muhammet Bilal Köse hem üniversite okuyor hem de 20 dönümlük arazide yaban mersini üretiyor. Koronavirüs sonrası sağlıklı ürünlere artan ilgiyi fırsata çeviren Köse, 7500 fidanla kurduğu bahçesinde bu yıl ilk ticari hasadını yaptı.
2022 yılında ailemle bu arsayı satın almıştık. Fındığa alternatif olarak blueberry yetiştirmeyi düşündük. Düzce Üniversitesi'nde Profesör Emrah Çiçek hocamızın da desteğiyle blueberry bahçemizi kurduk. 20 dönüm arazi üzerinde blueberry ve frambuaz yetiştiriciliği yapıyoruz. Ya biraz daha fındığın dışında, mısırın dışında bir ürün yapmak istedik. Farklı bir şey olsun istedik. Blueberry'nin sağlığa faydalarını da bildiğimiz için, koronadan sonra talebin de bu ürüne arttığı için blueberry yetiştirmeye karar verdik. Şu anda işte ürün gamını berry grubundan frambuaz, frenk üzümü, böğürtlen gibi ürünlerle genişletmeyi düşünüyoruz. Bu sene bizim ilk hasadımız ticari olarak. Geçen sene böyle çok az ürün çıkmıştı. Bu sene 7500 fidanımız var. Bunların 5000 tanesi topraksız tarım, 2500 tanesi toprakta yetişiyor. Üretim az olduğu için şu an yurt içi piyasaya zaten yetişilmiyor. O yüzden ihracattan da çok talep var. Yurt içi, yurt dışı talep var ama şu an yurt içi talebe yetişemiyoruz zaten.